Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Amazon.com.tr'de toplu görsel yükleme nasıl gerçekleşir onu sizlere anlatacağım. Vakit kaybetmeden anlatıma geçelim. Şimdi toplu görsel yükleme arkadaşlar, yani resim linkimiz yok diyelim. Ürünler dosya halinde, JPEG formatında. Bu şekilde toplu halde veyahut da tek tek Amazon'a yükleme işlemi oluyor. Şimdi benim bir tane kapalı bu bir ürün. Yani artık kullanmıyorum, ben satmıyorum. Şöyle bir telefon kılıfı var arkadaşlar. Ana görseli bu. Zaten bir tek ana görsel var. Diğer görsellerimiz yok. Peki bu değişim işlemini nasıl gerçekleştiriyoruz? Şimdi nereden gerçekleştiriyoruz? Önce onu söyleyeyim. Şimdi menüden envanter, sizin menü eski olabilir arkadaşlar. Bazıları eski paneli kullanıyor olabilir. Ben yeni panele geçtim. Ama aynı yerden yapılıyor. Envantere tıklıyoruz. Buradan görselleri yükle var. Tıkladığımız anda bu sayfa karşımıza çıkıyor. Ve tabii bize bir tane resim lazım. Ve ASIN numarası lazım. Ürünümüzün ASIN numarası gerekiyor. Şuraya tıkladığımızda da görsel dosyalarınızı adlandırın yardım sayfasına tıkladığınızda da şöyle bir detay sayfası çıkıyor. Şimdi buradaki kodlar ne işe yarıyor arkadaşlar? Zaten açıklamaları da var. Ben hani kısaca size geçeyim. Şimdi burada mesela ana görseli değiştirmek istiyorsanız main yazacağız. Dosyamıza main. ASIN numarasını gireceğiz. Hatta şöyle göstereyim. Örnek zaten burada var. ASIN numarasını giriyoruz. Nokta koyuyoruz. Main ana, eğer ana görseli, yani şuradaki mesela bu üründeki ana görsel bu. Bunu değiştirmek istiyorsak main yazıyoruz. Nokta jpg yazıp dosyamızı kaydediyoruz. Ben şimdi bir tane hemen örnek yapacağım. Switch SWCH switch diyelim. Kartela çekimleri. Parça çekimleri, yani ikinci, üçüncü, dördüncü resimlerse arkadaşlar ben bu şekilde yaptım. Hiç diğerlerine de bakmadım. Hani iç çekimler falan bunlar tamamen size kalmış. Açılı çekimleriniz vesaire varsa siz bu kısıtlamaları siz kullanabilirsiniz. Ama ben mesela ikinci ve üçüncü görsel için PT0, PT02, 03 zaten burada da görüyorsunuz 99'a kadar gidebilirsiniz. O sizin inisiyatifinize kalmış. Yani size kalmış daha doğrusu. Hemen bir örnek vereyim. Şimdi benim bir tane mesela main demeyeyim de ben buna ilave yapayım. PT01 yapayım arkadaşlar. Şimdi benim şurada bir tane ASIN numaram var arkadaşlar. Bunu kopyalıyorum. Görselim burada. F2 tuşuna basıyorum. ASIN'i yapıştırdım. Nokta koyuyorum. Büyük harflerle bunu dikkat edin. PT01 yazıyorum. Nokta JPG yazıp enterlıyorum. Evet, şu anda dosyam hazır arkadaşlar. ASIN numarası da zaten bu ürüne ait. Bu ürünün yanına bir resim daha eklemiş olacak.
Yükleme işlemini nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Buradan bir görsel veya zip dosyası yüklemek için sürükleyin diyor. Toplu halde ise ürünleri zipleyip bunu daha önce N11'de falan göstermiştim. Vardı videolarım. Oradan da bakabilirsiniz. Zip haline çevirirsiniz. Yani atıyorum şu dosyadan 10 tane var. 10'unu birden seçip zip sıkıştırırsınız. Ve WinRAR'la vesaire diğer programlarla zip halinde buraya yükleyebilirsiniz. Benim şimdi tek olduğu için ben şuraya tıklıyorum. Hemen masa üstünde şöyle nerede bizim dosyamız? Bayağı da dosya var. Şurada. Seçiyorum. Görselleri gönder diyorum. Şimdi dosyalar doğrulanıyor. Bakalım bir hata falan vesaire bir şey var mı? İki kere JPG yazdı. Belki hata verebilir. Gönderildi. Hemen durum raporunu şuradan kontrol sağlayabilirsiniz. Basıyorum. Daha önce de ben bu işlemi yaptım. Evet, başarılı onaylandı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda işlemimiz gerçekleşti. Bu ikinci bir görsel olmuş oldu. Hemen kontrolünü sağlayalım. Geç yansıyor tabi. Sisteme geç yansıyor. Yine bir bakıyorum. Evet arkadaşlar, tekrar kontrol ediyoruz. Evet, gelmiş zaten resim buraya. Gördüğünüz gibi ikinci resim olarak buraya gelmiş oldu. Siz de bu şekilde resimlerinizi yükleme yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.